Herkese kolay gelsin. 13 Ekim 2023. Bugün yine bahçedeyiz. Uzun süreden beri bahçeye uğrayamıyoruz. Daha doğrusu ben uğrayamıyorum. Babam bahçeyle ilgileniyor ama videoda tabii haliyle çekemiyorum. Bugün bahçeye geldik ziyarete. Hem kısa bir video çekelim hem de neler yaptık, neler yapmaya devam ediyoruz ve bahçenin son gelişimi hakkında bilgi verelim. Hem de bir video paylaşalım istedik. En sonki videomuzu 12 Ağustos'ta çekmişiz. Bugün 13 Ekim. Neredeyse 2 ay geçmiş. 2 aylık zaman zarfında tabii aşırı sıcakların olduğu zaman diliminde sulamalarımızı sıklaştırdık. Beslemelerimize de kaldığımız yerden devam edip gün aşırı belki de sulama olacak şekilde ağaçları strese sokmadan gelişimlerini devam ettirmeye çalıştık. Aynı zamanda yapraktan ve topraktan beslemelerine devam ettik. Yapraktansa haftada bir gün yaprak uygulaması yaptık. Damlamayı da haftada 2 gün olacak şekilde ayarlamıştık. Yaklaşık sezon boyunca 25 ve üzeri sulama, 15-20 civarı da belki de şey oldu. Yapraktan ilaçlama yapılmış oldu. Şu anki görüntü bu şekilde. Dördüncü yaprak. Bu sene yaprağını döktüğünde seneye 5. yaprağına çalışmış olacak. Çeşidimiz Chetner. 8'e 6 dikim. Tekrar bahsedeyim. İlk defa video açanlar ve izleyecek olanlar için. Tabii yaşı ileri bahçelerde hummalı bir şekilde hasat başladı. Çatlamalar arttı. Aslında bu sene geciktiği söyleniliyor. O yüzden yavaş yavaş hasatlarda videoları düşmeye başladı. Hasat ederken neye dikkat edeceğiz? Tabii ki çatlamaların belli oranda olmasına özen göstereceğiz. Anladığım kadarıyla. Neden derseniz tabii çatlamamış cevizleri alıp makineye attığımızda oradaki geçirdiği süre fazla olacağı için hırpalanma ve sert kabuğunun çatlaması söz konusu olup içeriye su aldığında da işte çürüme ve raf ömrünü kısalttığı söyleniliyor. Bu yüzden belli bir oranda çatlamaya erişince hasata girişmekte fayda var. Bugün aslında bizim de hasatımız olacak. Üzerindeki olan tek tük meyveleri toplayacağız ve bunları ilk defa bir tadına bakmış olacağız. Geçen sene de birkaç tane baktık ama bu sene belki 2-3 kilo, 5 kilo neyse dördüncü yaprakta alırız diye tahmin ediyoruz.
Tabii ki bizim buradaki dikim sıklığımız 8'e 6. Şöyle hem ilerleyeyim hem biraz anlatayım. 8'e 6 dikim 4. yaprak dedik. Ve biz burada dikimden itibaren tek dala bırakma ile birlikte budayarak bir gelişim devam ettirmeye çalışıyoruz. Şekil vererek daha doğrusu. Tabii bu zaman diliminden sonra tek dala düşürdük. Daha sonra ilk kata aldık. Daha sonra işte şu anda ikinci kata alacağız bu sene gibi duruyor. Bu şekilde budamayı da minimuma indirerek ağacın alt gövdesini doldurarak, dolmasını sağlayarak gelişimine devam ettireceğiz. Şimdi bazı tabi ağaçlarımızın gelişimi iyi, bazılarının biraz daha aşağıda olabiliyor. O her sırada aynı şekilde olmuyor. Arada yanlış hatırlamıyorsam 6-7 tane de bir yaş geriden giden var. Bunlarla beraber işte 60'a yakın burada ağacımız var. Zaten burası bir hobi bahçesi. Herhangi bir ticari amaç için kurulmadı. Çatlamamasına rağmen topluyoruz. Artık bir daha git gel yapmak istemediğimiz için. Çünkü çok kısa bir zaman sonra büyük ihtimalle çatlamalar olacak. Toplama ekibimiz de burada. Eşim ve babam. Ben kısa bir video çekip paylaşmak istedim onlar toplarken. Hatta topladıklarımızı da göstereceğim. Bu ara yerde baklamız vardı. Baklayı aldık. Buraya hayvan gübresi yaydık. Seneye burada yine ara yerde günlük tarım ve yiyeceklerimizi alabilmek adına. Alt kısımda hala bahçenin az miktarı var ama üst kısım artık selamet hale geldi. Bu şekilde dördüncü yaprak. Bahçenin formu güzel. Ama tabii ki hala zamana ihtiyacı var. Söylendiği gibi işte dördüncü yaprakta her şey oldu bitti ile olmuyor. Bu daha önce bir videonun bir tanesinde bahsettim. Biz yapmamız gereken hepsini yapıyoruz. Sadece ihtiyacımız olan şey zaman. Yani tabii şeyden de bahsedeyim.
Kuş zararı da fazla. Yani herkes kendi rızkını yiyecek tabi ama şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bütün ağaçlarda tek tük de olsa bu şekilde şey var. Bunlar biraz topladıklarımız. Genelde 4. yaşta, şöyle gölgeye alayım. 4. yaşta kalibre büyük oluyor diyorlar. Şöyle bir sabitleyeyim. 4 yıllık emeğimizin ilk meyveleri diyebiliriz. Dediğim gibi hani çatlamalar var ama çoğu çatlamamış ya da çatlamaya yakın seviyede. Artık biz bunları tekrar tekrar uğraşmayalım. Az bir miktar olacağı için bıçakla çizip ürününü serebiliriz diye düşündük. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle iç doldurması tabii ki ürünü az olduğu için iyi. Ama ilerleyen yaşlarda ağaçtaki ürün fazla olduğunda iç doldurma azalabilir. Beslemeyi az yaparsanız. Yani buradan şu çıkıyor. Ağacın yaşı arttığında beslemeye çok önem vermeniz gerekiyor. Ağacın yaşı küçük olduğunda beslemeye önem vermeseniz de ağaç kendi gücüyle ve sizin az miktarda yaptığınız beslemeyle bunu tolere edebiliyor. Özellikle ticari bahçelerde gördüğünüz gibi bakın ağaç kakanların ya da diğer kuşların tesiri. Bazen delmeye çalışmış ama delememiş. Bu şekilde. Bahçe küçükken dediğim gibi gelişim tolere edilebiliyor ama bahçenin yaşı büyüdüğünde besleme ve sulama çok önemli. Koruma yöntemleri çok önemli. Yani hem hastalıklara karşı bahçenizi ve ürünlerinizi korumanız gerekecek. Hem de ürünü arttırıcı işlemleri aralıksız devam ettirmeniz gerekecek. Biz daha yolun başındayız. Tabii ki öğrendiklerimizi uygulamaya çalışıyoruz. Uyguladıklarımızı da paylaşmaya çalışıyoruz. Böyle söyleyeceklerim. Bugün de bizim ilk hasatımız bahçede. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır. Çünkü bu iş kolay değil. Sürekli içinde bulunman gerekiyor. Özellikle ilaçlanma evrelerinde. Yani neredeyse 2 günde bir, 3 günde bir sulanıyor ve haftada bir günde ilaç atılıyor. Yani ben sürekli başında duramıyorum ama babam sağ olsun bunlarla ilgileniyor. Hem kendine meşgale oluyor hem de böyle bizim için de iyi oluyor. Geldiğimizde gittiğimizde böyle bir uğraşımız oldu.
Seneye yine Mart ayında tabii ki budamamızı yapacağız ama bu dediğim gibi bunu azaltarak artık verime yönelik bir şey yapacağız. Hani tabii ki videolarda işte Amerika budamayı bıraktı, 20 yıllık geriden gelinen yöntem vesaire diye cevaplar da olabiliyor ama şimdi başladığımız bir yol var. Bundan da tabii ki böyle bahçeyi ve ağacı pat diye çevirmek zor. Zaten mantıklı da değil. Yani budanmayan bahçeyi birden sert budamak ne kadar mantıksızsa budanan bahçeyi de birden sert bir şekilde budamamak o derece mantıksız bence. Kademeli olarak budamayı arttıracağız, azaltacağız ya da ona göre bir yol izleyeceğiz. Şöyle şuradan da çekeyim. Fazla uzatmak istemiyorum aslında. Güneş de geliyor olabilir. Fark ettiyseniz Ekim ayında ama bahçemiz hala yeşil aksamını koruyor. Hani burada yeşil aksamın ne kadar uzun süre kalırsa ağaç üzerinde o kadar iyi olduğunu duymuştum. Hani bu da bizim için iyi bir şey olsa gerek. Çünkü gelişim ona göre. Tabii ki İç Anadolu bölgesinde dona maruz kalacak olan bahçeler için bu söylenmese de bizim gibi Marmara, Ege bölgesindeki bahçeler için yeşil aksam çok önemli. Yani en azından 4 yaşında şöyle bir görüntüye sahip olmak güzel bizim için. Hele ki hobi bahçesinde. Düzenli olması, görüntüsünün güzel olması, küçük de olsa bir meyve göstermesi, 4. yaprağında bize meyve göstermesi, şöyle göstereyim. Bizim için gurur verici bir şey. İnşallah bu artarak devam eder diyorum. Herkese hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum.